Arkadaşlar, bu Angry Birds Star Wars ve birinci bölüm. Şimdi sizlerle oynuyorum. Paralar çıkmış. Paraları alayım. Bip bip bip. Açıyorum. Evet, açıldı. Evet. Ha. Ta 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 ta. Buna bayılıyorum dostum. Bu birinci bölüm. Zaten ikinci bölümü herkes izlemiştir. Çünkü ilk önce ikinci bölüm. Aslında bunun adı bu olmalıydı. Karıştırdık. Yani. Tata. Bi. Bu en ezik. Hatta öyle bir ezik. Yok babayı bip. Şimdi burada domuzları öldürüyoruz. Aslında domuzlar bizden neden öldürüyor? Hiçbir fikrim yok. Domuz arkadaşlar var. Domuz arkadaşları buluyoruz bazen. Angry Birds'i bilenler. Böyle söylüyorum. Domuz arkadaşlarımız öldürmemeli. Hayır, domuz domuzu öldürmez ama öldürmez yalnız. Bunu yumurtalar yapmış. Yumurtalar robota dönüştürünce kötü olmuş. Aslında kötü olması gerekiyor. Çok saçma bir şey ama. Yani bunları da bulduğu her domuzu ya da bir eşyayı robota dönüşüyor. Mesela bir tahta o anda robota dönüşüyor. Dokunduğunda yumurtalar. Yardım. Alan. Ölüyor. Ölüyorum. Lanet olsun. Ölüyorum. Olamaz. Aman tanrım. Öleceğim. Tata. Şurada bir tane daha, şurada bir tane daha. Aslında şunu bilmeliyim ilk önce ama.
Aa evet doğru ya. Hadi. Hayır. Hayır. Olamaz. Kaç lan, ölüyorum. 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 Hayır. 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 What the hell? Oh my god. Hadi ama dostum. Dostum bir tanesini vurman gerek. Çabuk. Hadi dostum. Onlar bize enerji ye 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 ye. Evet. Nükleer bombamız doldu. Her an deneyebiliriz. Önemli zamanlarda deneyeceğim nükleer bombayı. Olamaz. Canın azalınca ekran nedense şey oluyor. Her neyse şimdi deneyeyim. Huu. Oh, neredeyse ölüyordum. Evet, sanırım bu 6 dakika sürecek. Tokalaşmalar var. Tokalaşmaları siz biliyorsunuz. Diğer videoda izlemişsinizdir. Evet diyeceğim ve tada. Evet. Tam son oynayış. Ezik adamı oynamayacağım ve yeni çıkmış Bumblebee. Ama canı az. Hatta normalde. Normal biraz zor. Normal zor değil aslında. Canı az olduğu için. Hadi pat. Pat şuradan. Port şuradan. Yes. Oo, üstüme geliyor ya. Sayılmaz bu. Zaten yardıma geldi. Decepticonlardan şey. Bu şu anda kralımız. O şeye dönüşmüş. Neydi ya? He, Megatron. Tabii Transformers'ta Megatron biliyorsunuz. Bu son tur. Ondan sonra gideceğim.